Heh. Bir tane Steam çıktı, güzel. Bununla hızlanabilirim rahat rahat ama silah çıkmadı yani. Tamam. Aha. Çok iyi. Güzel. Selfie'm var. Şunu kullanalım hemen. Gayet güzel. Şimdi direkt gördüğüm adamlara sataşacağım. Saldırmaya çalışacağım. Bakalım. Zaten elimde kendi loadout'um var. Biri geliyor. Dur lan. <laughs> Dur yerinde dur. Nereye gidiyorsun? Ha, gel buraya. Son Goku Jin. Evet, Son Goku Jin'i öldürdüm. Hop. Allah be. <laughs> Yetişemezsin ya. O movement'ı yaptığın zaman yetişemiyorsun maalesef. Kolların, gözlerin yetişemiyor. Şimdi iki kill'imiz var. Gayet güzel. Bir bakalım. Ee, üniversitenin üstünde bir çatışma var. Oraya çıkacağım direkt. Ee, nerede bunlar? Heh. Trinity gene Allah.
An enemy squad's hunting you. Stay sharp.
Trinity neydi ya? Trinity. Matrix'teki hatunun ismi miydi? Aynen.
Gas is moving.
Nerede o? Tamam. Bilmem ne Snake. I D F Snake. Gel bakalım koçum. Seni de aldık. Ne etti? dört.
Enemy soldier incoming.
Gel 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 gel. Vallahi aldım. <laughs> Vallahi aldım. Ee, uçarak birisi daha geliyor. Az önce öldürdüklerimden birisi. Arabanın oraya mı gitti? Neyse. Hadi. Aha. Tamam. Bir kişiyi daha sıyırdık. Şunu ver be. Ha, bu değil. Bu. Ya hangi perk var onu şey yapamadım. Alamadım bir türlü. Vermedi bana. Neyse. Gel. Gel, uğraştırma beni, gel. Gel. Bulacağım seni yani. Combat Scout var.
Friendly loadout drops on the way.
Ha, bir tane mermi değdirirsem zaten ha, nereye gittiğim belli. E, boşuna kaçıyorsun yani şu an. Tamam. Bunu da aldık. Aa, gene aynı herif. I D F Snake. Yılan yani. Hop. Bir kişi var orada.
Allah Allah. Neler yapıyor? Gel. Gel buraya gel. Bir dakika. Hemen bir fullenelim. Bir dakika. Şimdi o beni buradan beklemiyor. Doğru mu? Aynen beklemiyor. Beni hala orada, orada zannediyordu. Ertobo. Santi Ertobo. İsimlere bak ya, çok acayip. Tamam. Kaç olduk? dokuz. Bomba. Hop. Resmen eritiyor. Aa gene aynı. <laughs> Gene aynı herifi vurdum ha. Snake'i vurdum gene.
The enemy is no longer tracking.
Tamam. Anne Frank'i vurduk. Güzel. Yalnız bu adam galiba sürekli gelmeye devam edecek buraya. He? Allah. Snake mi? Snake mi beni vurmaya çalışan? Ha? Dur bakayım. Bayağı elinde ne varsa attı. Yok o değil galiba. Hemen yerimizi değiştirelim. Beni burada sanıyor, orada sanıyor yani. Yerimi değiştireyim ki onun da kafası karışsın. Hop. <laughs> Lan gene aynı sinek. Abi bir kişi daha var. Oğlum siz beraber mi oynuyorsunuz lan? Ha? Yan yana geziyorsunuz, birbirinizi vurmuyorsunuz. Ben anlamadım yani.
Enemies dropping into the A O.
Bir dakika, solumdan ateş etti birisi bana. Nerede? Solumdan attı da. Nerede göremedim. Aha. Gördüm. Aman be. Vallahi billahi eritiyor ya. Güzel güzel güzel. Devam edelim. on dört kilimiz var. Şunları bir toparlayalım hemen. Çatara patara.
Gas is inbound.
Gayet güzel. Heh. Koşma sesi geliyor. Gel. Bir altımda şu an. Hadi çık.
Ee? Gel. Gel buraya. Gel buraya. Bir dakika. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu an iki kişi var orada abi. Bak yani bir atlayan, kaçan, bir de uçan vardı. Oğlum bunlar iki kişi mi oynuyor? Bir şeylik var yani. Neyse. Biz buranın güvenliğini bir alalım önce. Tamam. Hop. Zip'ten birisi geldi. Değil mi? Birisi arkaya indi. <laughs>
Enemies are dropping into the area.
Lan bir dakika dur. Allah, Snake'i bir daha vurdum. Gel. Tamam. Onu da vurdum. Ha, aşağıya atlayan da öldü. Gayet güzel. Ya bu Snake kim ya? Fütursuzca üzerime <laughs> gelip gelip duruyor. Oğlum sen doymadın mı? Doymadın mı? Kaç defa vuracağım seni? He? Uslanmaz arlanmaz. Bak. Ha, bu sefer o değilmiş. Ama bunu da az önce vurdum yani. Bunu da az önce vurdum. Neyse.
Fire sale is active.
Fire sale başladı.
Buy station prices are adjusted.
Ee, bir şeyler alsam mı? Yoksa Snake'in gelmesini mi beklesem? Ne yapsam? Snake gelsin ya. Gelsin öcünü alsın benden. Hadi gel.
Moving.
Neyse onu vuramayacağım derken bir kişi daha geldi. Ah. Al. Geliyorum, hadi sana geliyorum. Bir dakika.
Enemies dropping into the A O. Get ready. Resurgence window is about to...
Tamam, bu sefer bir tane Japon vurduk. Olsun, farklılık iyidir. Farklı insanlar vuralım biraz. Aslında benim tarzım da böyle bak Allah. Gene Snake'i vurdum ya. <laughs>
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
İnanılmaz. Vallahi inanılmaz ya.
You're losing ground.
Arsız doyumsuz ya.
Move it.
Oğlum sen... Bu yalnız kitlendi bana. Gerçekten kitlendi bana. Vuracak yani, gelecek vuracak beni. Ya şimdi bende de oluyor. Ben de öldüğüm zaman mesela e, intikamımı almak istiyorum. O gene geldi. İnanılmaz. Sen misin lan? Ben öldüğüm zaman mesela saldırasım geliyor. Elimde ne varsa, tabanca mabanca ne varsa saldırasım geliyor. Ama bu başka seviye yani. Bu, <laughs> bu artık arsızlığa giriyor yani. Ölüm arsızlığı. Doymuyor, dayak arsızı. Gel. Neredesin lan? Hop.
Allah. Nereye gitti lan o? <laughs> Göremedim, o şeyin arkasında kaldı. Demirin arkasında kaldı. Neyse. Biz çıkalım abicim. Biz çıkalım. Üstü zirveyi bırakmayalım. İlla ki aha gelecek birisi derken geldi. Gel.
Being tracked by an enemy squad.
Hoppa.
Evade and survive. Resurgence has closed. No more second chances.
Allah, bacağım kırıldı. <laughs> Ayakkabım ters döndü. Bir dakika dur.
Supply crates have been restocked.
İnşallah Snake gelmez ya. Gelirse saymam valla.
Stay sharp out.
Saymam valla. sekiz kere vurdum seni, dokuz kere vurdum, saymam. Ya bende de böyle bir hırs vardır yani, anladın mı? Hani böyle bir oyun olsun, bir şeyi kazanmak olsun. Hırslıyımdır yani. Kazanana kadar bırakmam ama. Tamam. Allah, bu nereden geldi şimdi? Galiba öldüm. He? Nereye gittin lan? Hop. Hoppa. Herif sniper'la oynuyor. Bu arada yirmi bir killim var ama yarısı Snake yani. Nereye gittin lan? He? Snake peşimde. İki kişili takımlar halinde peşimdeler. Lan geç şuradan. Aa. Sniper da biraz kör gibi.
You were one of twenty-five remaining.
He?
We lost that one.
Neyse sorun değil. Merdivenin orada bir takılasım geldi, bir şey oldu. Vurdu. Adam beni vurdu. Sorun yok. Bir bakayım ya, belki şeye, Snake'e denk geliriz. Ha? Bakalım kim kazanacak oyunu. Belki de Snake kazanacak. Nereden biliyorsun? <laughs> Hiç belli değil. Heh. Allah Allah. Bu nasıl vurdu lan beni? Adam geldi. Oğlum bu herif nasıl vurdu lan beni böyle? He? Neyse.
Ten left.
Tamam onlar da... Aa, ne oldu? Kamera başka yere atladı. Bu ne yapıyor? <laughs> Vallahi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Bu, bu adam ne yapıyor burada ya? Bu çocuk burada ne yapıyor? Resmen köprünün altında, <laughs> eski köprünün altında timsahlıyor. Ya gamepad'le oynuyor şu an, bu çok belli de yani, hani bak kafasını sağa sola yapmasından belli. Yavaş yavaş hareketler falan. Çok keskin dönüşler yapıyor bak, sağa sol yapıyor, görüyor musun? Ya bu adam bu oyunu kazanırsa yuh derim bak, harbiden yuh derim. Suyun içinde oynuyor ya herif. Elindeki de tabanca ha. Bakma öyle S M G gibi gözüktüğüne. Tabanca yani, suyun altındayken de sıyırabiliyorsun bununla. Heh, bir tane yürüyen adam geldi marketin oradan.
Gas is moving.
Hemen daldı suya bak. Hemen timsah moduna girdi. Maşallah nasıl bir nefes darlığı yoksa artık. <laughs> Paso suyun içinde duruyor. Aha geldi.
Görüyor musun sen? Görüyor musun sen? Nasıl aldı sıyırdı onu? Bak dönüşlere bak. Bak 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 onu da sıyıracak bak.
You made it to the top five.
İnanılmaz. İnanılmaz. Suyun içinde iki tane kili var. Allah Allah. Hareketlere bak ya. Yavaş yavaş. Hiç acele etmeden. Boğulacaksın lan, boğulacaksın. Ha, azıcık dışarı çık.
Target area marked. You're cleared hot.
Yap bir reload, yap reload.
You got gas moving in.
Bak eğer bu adam bu oyunu kazanırsa yuh derim ha. Vallahi yuh derim. Kimlere kaldık ya? Bu ne ya? Geliyor bak, gördü. Bak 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 bak. <laughs> Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Bu ne ya? Teke tek kaldı. Allah Allah. Hala timsah alıyor. Ben eğer yani bu şekilde oynasaydım bin kere ölmüştüm. Bin kere benim suyun içindeki sesimi duyup beni vurmuşlardı. Ama bu adamda nasıl, nasıl bir palet varsa, nasıl bir tırnak varsa su sesini böyle çap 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 yapmıyor herhalde. Anlamadım. Evet. Adam şu an sol, sol üstte galiba. Hala içinde.
Time's almost up. Finish the mission.
Allah Allah. Niye kimse vur... Niye karşısındaki adam denize bakmıyor mu? Heh. Şansa bak. Yok artık. Yok artık. Atladı ve görmedi. Armor'un yok mu koçum? Allah! Oynayışa bak. Allah kahretmesin seni. Abi. Harbiden de bu adam kazandı. Harbiden de bu timsah kazandı. Şu oynayışa bak. Warzone. Bunun adı Warzone. Bu oyunun ismi Warzone. Hadi bakalım. <laughs>